Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar kalpten kalbe mesajlar başlığı altında olacak. Yani aklınızdaki kişinin kalbinden sizin kalbinize mesajlar alacağız. Bakalım içinden gelerek size neler söyleyecek, kalbinden ne gibi cümleler dökülecek. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Tabii ki sizler de niyetlere dahil olmak adına mutlaka kanalıma abone olmalısınız arkadaşlar. Ki buradaki güzellikleri yaşamınıza çekebilmek adına, bu enerjiye dahil olabilmek adına. Videolara yorum yaparsanız ve beğeni de atarsanız gerçekten bu beni çok fazla mutlu edecektir. Her birinize de şimdiden aramızdaki alma verme dengesini koruduğunuz için, bu konuda hassas davrandığınız için çok teşekkür ediyorum. Ve bugünkü açılıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, öncelikle kişinin güncel enerjisiyle bir başlayalım. Kişi kendini şu anda nasıl hissediyor? Önce onunla başlayacağım ve sonrasında da kalpten kalbe mesajlar diyeceğim. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Haydi bakalım, şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Birazcık kendine dair ipuçları ver bize. Evet. Hayatımı bildiğim gibi yaşamak istiyorum diyor şu anda arkadaşlar. Tamamıyla içinden geldiği gibi, kurallar, kaideler olmadan bu şekilde devam etmek istiyorum. Çünkü uzunca süre kendimi pek çok konuda engelledim diyor aklınızdaki kişi. Yani içinden geldiği gibi bir yaşam yaşadığını, sürdüğünü düşünmüyor. Ve bundan dolayı da şu anda işte kafama nasıl eserse, nasıl gönlümden geçerse o şekilde devam edeceğim. Bu şekilde hayatımı dengelemek istiyorum diyor. Ve belki de o boşa geçen zaman dilimini, yani kendi isteğiyle, kendi arzusuyla yapamadığı, doya doya yaşayamadığı zamanları yaşayacağını düşünüyor. Bu anlamda birazcık böyle kendi içinde yeni kararlar almış gibi gözüküyor. Şu anda çok özgür enerjilerde, zaten içinden geldiği gibi yaşamı ilerletme niyeti içinde olduğunu söylemiştik. Daha önceki kalıplardan, engellerden kurtulmuş bir şekilde. Aynı paralelde burada bir özgürlük çıktı arkadaşlar. Yani bana diyor şu anda verilebilecek en güzel şey özgürlük. Beni diyor özgür bırakmak, işte ailesi olabilir, siz olabilirsiniz. Ya da bu kişiye özgürce yapacağı bir takım aktiviteler sağlamak. Özgürlüğünü tadacağı Bir takım alanlar tanımak kişi için çok önemli. Çünkü kişi bir anlamda bir kırılma noktası içinde olduğunu da düşünüyor. Yani bu kişinin hayatında önemli bir dönüm noktası ya da dönüm noktaları olabilir, kırılma noktaları olabilir. Her anlamda alacağı yeni kararlar olabilir. İşte bu yüzden de benim birazcık özgür kalmam, biraz kendimle baş başa kalmam, belki de daha önceden yapmayı isteyip de yapamadığım şeyleri yapabilmem çok önemli diyor. Ve biraz da böyle eğlenceli, oyuncu bir döneminde diyebiliriz arkadaşlar. Biraz daha bir şeylere eğlence gözüyle bakıyor. İşte daha çok dans etmek, daha çok oyun oynamak, daha çok sosyalleşmek bu kişi için önemli. Daha çok gülmek, daha çok hayattan zevk almak kişi için önemli gibi gözüküyor şu anda. Bunu da bize verdi. Ve özellikle de şu anda bu kişi kaçış yaptığı noktalarla alakalı arkadaşlar kendini özgürleştirmek istiyor. Yani bu sizinle ilgili kaçtığı noktalar olabilir. Bu işle ilgili, sorumlulukla ilgili kaçtığı, düşünmediği, geçiştirdiği mevzular olabilir. Birazcık bu konulardan özgürleşmek istiyor. Yani ne demek? Artık yüzleşmek, artık bir şeyleri karşı tarafa söylemek, kaçtığı noktaları sebebini açıklamak vesaire vesaire. Ama mutlaka bu konuyla ilgili kendini özgürleştirmek, serbest bırakmak istiyor. Çünkü diyor ki bunu yapabilirim. Yani uzun süre yapamayacağım için, korktuğum için bir şeylerden kaçtım, yüzleşmedim. Ama artık bu yüzleşmeyi kendim için de en başta kendi rahatım, kendi psikolojim için de yapmak zorundayım. O yüzden de bir şeylerle yüzleşmek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bu anlamda kendine yeni bir bakış açısı, yeni bir ne diyelim pencere açmak istiyor açıkçası. Ve hayalleri çok ön planda şu anda arkadaşlar. Hayallerini yaşatmak, hayallerini açığa çıkarabilmek, güncellemek için de önemli adımlar atmak istediğini söylüyor. Yani bu kişi kendi yapabileceği kapasiteyi de ölçüyor aynı zamanda. Ve diyor ki şu anda bu hayalleri yapabilecek kapasitede hissediyorum kendimi. Bu anlamda da yaşamına yeni bir pencere, yeni bir yön sağlamak istiyor. Bunu söyleyebilirim. Ve bunun dışında anın enerjisinde kendini aşk sarhoşu olarak görüyor arkadaşlar. Ve ama bu aşk ona hani zarar veren bir aşk olarak niteliyor. Yani çünkü benim diyor bütün ayarlarımı bozdu, bütün ezberlerimi bozdu. Ve biraz da hani benim özgürleşemememe sebep oldu diyor. Yani belki de bu özgürleşmesinin biraz daha böyle başına buyruk hareket etme ihtiyacının altında da bu yatıyor. Yani bu aşk duygusu, yaşadığı ilişki onun tüm dengelerini bozmuş. Bu anlamda biraz daha iyileşme istiyorum, o iyileştiren yolu bulmak istiyorum diyor. Demek ki bu anlamda da biraz özgürleşmenin kendine iyi geleceğini düşünüyor arkadaşlar. Bu aşkın onu sarhoş ettiğini, dengelerini bozduğunu söylüyor çünkü.
Evet, gündeminde bunlar vardı. Şimdi kalpten kalbe mesajlar diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu kişinin size karşı en kalbi duyguları, mesajları nelermiş? Bunlara da bir bakalım. Evet, haydi bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu arkadaşıma karşı şu anda en kalbi mesajların, kalpten dökülen cümlelerin neler? Çok net bir soru ve net bir cevap bekliyoruz derken değnek şövalyesini aldık. Çok özlüyorum diyor arkadaşlar. Çok özlüyor ve tutku anlamında da bir özlem var aslında burada. Çünkü değnek şövalyesi biliyorsunuz en tutkulu kartımız. Dokunmak istiyorum, onunla el ele kol kola olmak istiyorum diyor. Yani burada böyle tensel temas halinde olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bir bakalım devamında neler gelecek. Bir bakalım devamında ne gibi durumlar açığa çıkacak. Buradan da alalım arkadaşlar. Ve sonrasında devam edelim. Evet. Şimdi en başta arkadaşlar şunu söyleyelim. Bu kişi eğer şu anda bu insandan uzaksanız hayatınıza başka insanların gireceği konusuyla ilgili bir takım endişeleri var. Bakın bunu söylüyor. Yani diyor ki bu benim için ciddi bir endişe. Hayatına başkaları gelebilir. Acaba başkası var mı yok mu? Bunu diyor gururuma yediremiyorum. Yani ya da hayatına başka insanların girmesi belki normal. Belki ayrıldınız arkadaşlar. Evet, belki diyor böyle bir durum olmalı. Ama bunu gururuma yediremiyorum. Egom buna izin vermiyor diyor arkadaşlar. Yani bu kişi biraz böyle hala daha sizinle bağını koparamamış. Başka insanların sizin hayatınızda var olmasından kıskançlık duyan, şüphe duyan bir insan. Yani bu anlamda gerçekten oldukça egolu davrandığını söylüyor ve diyor ki bunun aksini benden bekleme. Çünkü benim dışında başka bir insanla olmana ihtimal vermek istemiyorum diyor. Bunu kabullenemeyecek biri. Yani sürekli sizin onunla olmanızı isteyen, bekleyen bir insan anladığım kadarıyla. Ve şunu söylüyor arkadaşlar. Sana karşı tutkum çok fazla ve arada çok önemli bir bağ var. Hatta bir kısmınız için bu belki çok eskiye dayalı bir bağ. Kiminiz için çok yeni tanıştınız ama çok yoğun şeyler yaşadınız belki.
Ve burada kişi şunu söylüyor, diyor ki gerçekten seni çok seviyorum. Yani seni çok seviyorum, buna inan ama şu anda işte elimden bir şey gelmiyor diyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi aranızda sizi birbirinizden uzaklaştıran bir takım durumların yaşandığını söylüyor. Yani bir şeyler diyor bizi birbirimizden soğuttu. Ve bu yüzden de hani ben elimden bir şey gelmiyor ve duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum diyor. Yani bu kişi aslında hani duygularını açmak, tutkulu bir adımla gelmek, seni çok özledim, seni çok arzuluyorum demek istiyor. Ama bir yandan da mantığımı kullanmalıyım diyor. Bakın iki arada bir derede kalan bir insan. Çünkü bir şeylerin sizi fena halde soğuttuğunu, birbirinizden fena halde uzaklaştırdığını söylüyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki senin de beni hala sevdiğini biliyorum. Beni her koşulda kabul edeceğini biliyorum. Belki şu anda bu potansiyeli sen de benim gibi kullanmıyorsun. Belki elimizden gelenin en iyisini yapmıyoruz ama biliyorum ki sen de beni her şartta, her koşulda kabul edersin. Kalplerimizin bir olduğunun farkındayım diyor arkadaşlar. Fakat bu kişi sizi üzmekten de çok korkuyor arkadaşlar. Yani sizin o duygusal yönünüzü anlamış, fedakar, anaç yönünüzü anlamış ama diyor ki hani bu duygulara karşılık verip veremeyeceğimden korkuyorum. Sana layık olup olamayacağımdan ya da senin arzu ve beklentilerini karşılayıp karşılayamayacağımdan emin değilim. İşte bunlar benim tedirgin olmama yol açıyor. Bu benim korkuyla hareket etmeme sebep oluyor. Çünkü ben seni üzmekten çok korkuyorum diyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani böyle bir durum var. Bu onda çok büyük bir boşluk da yaratıyormuş. Çünkü istediğim şeyi yapmakla yapmamak arasında gidip geliyorum. Daha çok mantığımı devreye koyuyorum ve bu beni gerçekten de çok yıpratıyor diyor arkadaşlar. Böyle bir durumu söz konusu. Bakın burada beklentilerle ilgili kartı tekrar verdi. Yani sizin beklentilerinizi karşılayıp karşılayamayacağı ile ilgili çok yoğun bir endişesi var kişinin. O yüzden de belki bundan dolayı bu tavırlar içindeyim. Ve bu beni gerçekten çok korkutuyor diyor arkadaşlar. Ama ne olursa olsun sizin onu sevmeniz, beğenmeniz, takdir etmeniz onun egosunu yüceltiyormuş. Bunu söylüyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki belki sen bir ayrılık varsa eğer başka bir yere hani yelken açabilirsin, başka bir insanla birlikte olabilirsin. Bunu asla kendime yediremiyorum. Ama ben bunu asla yapamam diyor arkadaşlar. Yani burada kişi de aslında size karşı bir bağımlılık geliştirmiş. Sizin hayatınıza birinin girmesini de normal karşılamadığını, egosunun buna izin vermediğini, gurur yaptığını, yapacağını söylüyor. Ve diyor ki ben de yeniye kapıyı açamam. Ben yeniye kapıyı açamam. Belki bu yüzden hani senin de böyle yapamayacağını düşünüyorum. Yaptığın takdirde bunu gururuma yediremeyeceğimi düşünüyorum diyor. Yani yapamam diyor, egomu yenemem bu konuda diyor arkadaşlar. Ve sizin ona verdiğiniz değer, onu takdir etmeniz, onun için yaptığınız her şey onun egosunu yücelten bir şeymiş. Onun kendini çok iyi hissetmesini sağlayan bir şeymiş. Ve bu yüzden de sana gerçekten minnettarım.
Diyor arkadaşlar ve dediğim gibi sizi üzmekten korkan, sizin onu hala sevdiğinizi bilen ama beklentileri yerine getirip getiremeyeceği yönünde tereddüt eden bir aklınızdaki kişi var. Özlem dolu, arzu dolu, hatta çok hızlı bir adımla yanınıza gelmek istiyor. Ama bunu yapmıyor. Mantıkla kendini dengelemeye, frenlemeye çalışan bir insan ve sizi de gerçekten çok sevdiğini söylüyor ama diyor ki elimden bir şey gelmiyor. Ama her koşulda seni sevmeye devam edeceğim diyor aklınızdaki kişi. Evet, kalpten kalbe mesajlar bunlar da arkadaşlar. Kişi şu anda bunları söylüyor. Kalbinin en derinlerinden bunlar geldi sizin için. Peki Rumi bu ilişki için ne söyleyecek bir bakalım. Evet, değneklerin sekizlisi geldi arkadaşlar. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi. Yani aslında evet bir takım engeller belli ki aranızda var ama burada bir anda çok ani gerçekleşebilecek olaylar da olabilir arkadaşlar. Yani Allah, ilahi düzen, sistem bu ilişkiyle ilgili yeni bir kapı açabilir. Aniden bir haber, aniden bir cevap, aniden güzel bir adım gelebilir. Tüm engellere rağmen, çünkü belli ki bir takım engelleriniz var ve hala devam ediyor. Burada da hani bu konuda umutlu olmanız gerektiği mesajı geldi. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi. Peki bu arkadaşım için hangi olumlama gelsin? Önümden engelleri kaldır. Bakın ne dedik? Engeller. Önümden engelleri kaldır. Kalbime cesaret ver. Ufkumu ve bakışımı derinleştir. Olaylara derin bakmamı sağla. Hep sana dönmem için bana yardım et. Rotam hep iman olsun. Bana ne verirsen hayrıma biliyorum. Benim için ne dilersen gerçekte en iyisi odur. Acı da versen iyiliğim içindir. Beni arındırıp terbiye edecek. Temizleyip yüceltecek. Senden gelecek her şeye kapımı aç. Bana bugüne kadar vermiş olduğun sayısız nimeti idrak etmemi sağla. Evrenin tek ve yüce dengesi sen. Benimle olduğun için ne büyük güce sahibim aslında. Allah'ım amin dedi arkadaşlar. Yani inşallah da tüm engeller, aranızda var olan tüm engeller en kısa sürede kalksın diyorum. Her iki kartta da aynı mesaj geldi. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.